Değerli dostlar, asrın vebası olan koronavirüs nedeniyle ülkemiz ciddi bir süreçten geçmektedir. Bu süreci hepimiz birlikte evimizde kalarak çok kısa bir sürece atlatacağız. Biz ailece bu süreçte evdeyiz. Türkiye'm, siz de evde kalın. Başiskele Artvinliler Dernek Başkanımız Osman Özer, siz evde misiniz?
Şimdi Sayın Başkanım, evden çıkmak değil. Kesil galiba yayın. Şu anda evden çıkmak değilim. Sahaya girdik biz muhtarlar olarak sahada görevliyiz. Halk için koşturacağız. Mahalledeki yaşlarımız için koşturacağız. Ve bu çağın vebası diyelim ve bu virüsle ilgili halkımızı duyarlı olmaya, alınan kararlara uymaya ve evlerinde oturmaya davet ediyoruz. Lütfen sahadaki ekiplere yardımcı olsunlar. Rabbim her şeyin hayırlısı nasip etsin. İnşallah bize de bu şeyi savarız, kurtarırız diyorum.
Evdeyiz diyorsun yani.
Şu anda evdeyim ve çıkıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Gölcük İznik Batum Havalisi Dernek Başkanımız Hasan Basri Başbay, siz de evde misiniz?
Evdeyiz başkanım. Öncelikle teşekkür ediyorum. Biz ailecek hepimiz evdeyiz. Tüm Türkiye bu hastalıktan korunmaları için evden çıkmamalarını rica ediyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum sevgili başkanım.
Evet, çok teşekkür ediyorum Hasan abi. Karamürsel Artvinliler Dernek Başkanımız Şaban Yamak. Siz de evde misiniz?
Evet, evdeyiz başkanım. Öncelikle selamun aleyküm. Sayın Başkanım, böyle bir program hazırladığından dolayı teşekkür ederim. Ben evdeyim ve bütün Türkiye'nin de evde kalmasını dileğimle.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Kocaeli Yusufeliler Dernek Başkanı Ali Tokgöz. Siz de evde misiniz?
Evdeyiz Sayın Başkanım, Kocaeli Yusufeli Kültür Derneği Başkanı, tüm hemşehrilerimize, tüm Türkiye'ye sevgi saygılarımı sunuyorum.
Öncelikle bu biyolojik savaşı kazanacağız Allah'ın izniyle. Ben bir sağlık çalışanı olarak sahadayım. Mücadele ediyoruz. Biz sizler için mücadele ediyoruz Türkiye. Siz de bizim için evde kal diyoruz. Evde kalın, hayatta kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hep birlikte bu belanın üstesinden geleceğiz inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Rabbim dualarınızı kabul eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Hayırlı akşamlar diliyorum Ali Bey.
Hayırlı akşamlar başkanım.
Evet, Arzu Hanım, Musa Bey, Kocaeli Artvinler Dernek Başkanımız Musa Bey, siz de evde misiniz?
Evdeyim. Ben evdeyim. Sen de evde kal Kocaeli'm. Sen de evde kal Türkiye'm.
Çok teşekkür ediyoruz Musa Bey, hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Ali Bey hoşça kal.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Tamam mı?
Evet, teşekkür ediyoruz Musa Bey, hayırlı akşamlar diyorum. Arzu Hanım, Kandıra Beylerbeyi Dernek Başkanımız. Evet, Kandıra. Arzu Hanım'a sanıyorum bağlanamıyoruz. Kandıra. Ali Bey, bu süreçte söylemen gerekenler varsa Arzu Hanım bağlanana kadar söyleyebilirsiniz. Bir sağlıkçı olarak.
Evet Sayın Başkanım, öncelikle federasyon olarak bu duyarlılığınızdan dolayı başkanımızı sizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Çok önemli bir konu. <clears throat> Ülkemizin gündemi, dünyanın gündemini oluşturan bir konu. Ciddi bir salgın var ve özellikle bu salgından mutlaka evde kalarak izolasyonla kurtulacağımıza inanıyoruz. Bu belayı ellerimizi bol yıkayarak, az temasla ve aramıza mesafe koyarak geçirmesini herkesin temenni ediyorum. Virüs tehlikeli. Önemli olan bu virüs daha da yaygınlaşırsa sağlık sektörümüzü çökertir. Bizler ön cephede savaşıyoruz. Sizler halkımızın da arka cephede özellikle evlerinden çıkmayarak, az temasla hayatlarını sürdürerek bizlere yardımcı olmalarını bekliyoruz. Rabbim hepimizin işini kolaylaştırsın. Milletimizin, devletimizin başındaki bu musibetten tez zamanda kurtulmamızı nasip eylesin inşallah başkanım. Hayırlı akşamlar diliyorum tüm başkanlarıma.
Peki halkımıza sağlık olarak önereceğiniz herhangi bir şey var mı? Günlük mutat yapması gereken.
Özellikle bu vücut dirençlerini diri tutsunlar. Bağışıklık sistemlerini güçlendirsinler. Uyku çok önemli. Günlük mutlaka düzenli uykularını uyusunlar. Besinlerini mutlaka düzenli beslensinler. İyi gıdalarla beslensinler. Vitaminlerini her türlü bol miktarda su içsinler. Ben bunları tavsiye ediyorum.
Peki Ali Bey, size ve diğer arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Kocaeli Artvin Batum Havalisi Dernekleri Federasyonu olarak böyle bir ortamda, böyle sıkıntılı bir süreçte devletimizin ve milletimizin yanında olduğumuzu bir kez daha deklare ediyoruz. Elbette ki başta Sağlık Bakanımız olmak üzere Türkiye'deki tüm sağlık çalışanlarını yürekten kutluyor. Türkiye'mize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyor ve evde kal Türkiye diyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar, saygı, sevgi ve muhabbetlerimizle. Kıymetli dostlar, hepinize hayırlı akşamlar. Az önce biz evdeyiz, siz de evde kalın diye söylemiştik. Şimdi de İzmit Artvinliler Dernek Başkanı Alper Yazıcı Başkanım, siz de evde misiniz? Evet Alper Hocam. Alper Hocam hattan düştü galiba.
Tamam,
Evet, hatta mısınız Alper Bey?
hattayım.
Evet, siz de evde misiniz? Tüm Türkiye evde.
Biz de ailece bütün çocuklarım, kaynanam, <laughs> torunum hep beraber evdeyiz. Çok mutluyuz evde. İlk defa bu kadar evde kaldık. Sağlık için, ülke için, bütün insanlık için evdeyiz. Bütün Kocaeli'lere de, bütün halkımıza da tavsiyemiz evde kalın, sağlıklı kalın.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Kartepe Artvinliler Dernek Başkanımız Mevlüt Ara. Siz de evde misiniz?
Biz de evdeyiz. Öncelikle hayırlı akşamlar. Tüm Avrupa'yı saran bu koronavirüsüyle mücadele eden ülkemizde tüm hastalarımıza geçmiş olsun.
Hayırlı akşamlar.
Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Hükümetimizin
Almış olduğu tedbirlere biz de saygıyla karşılıyoruz. Başta Sağlık Bakanımız olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımıza, emekçi kardeşlerimize buradan Allah yardımcı olmalarını diliyoruz. Ülkemiz, vatanımız için, sağlığımız için alınan tedbirleri biz de Kartepeliler olarak, Kartepe olarak hepimiz evdeyiz. Evde kal Kartepe diyerek biz de tüm aile olarak evdeyiz.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
KARBAFED basın yayın sorumlusu ve halkla ilişkilerden sorumlu abimiz Selçuk abi, siz de basın gözüyle tüm Türkiye'ye neler söyleyeceksiniz abi?
Sayın Başkanım, yapmış olduğunuz bu güzel çalışmanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Evde kal, sağlıklı kal projesi çok önemli bir proje. Şimdi mutlaka bir takım kararlar, bir takım netice ve olaylar sonucunda alınır. Şimdi az evvel de Fransa'da çok önemli bir açıklama yapıyor. Büyük bir hastanenin başhekimi. Biz diyor her konuda güçlüyüz. Burada diyor bazı kararları almak zorundayız ve bilgimiz ve becerimiz burada yeterli kalmıyor. Yani şuradan bir ifade çıkarmamız gerekiyor. Madem ki evde kalınması için bizim devletimiz, devlet erkanımız böyle evde kal, sağlıklı kal diye proje adı altında evde kalınmamız isteniyor.
Gelelim.
Bunun mutlaka bir sebebi vardır. Bu hastanenin başhekiminin söylediği bir söz var. İnanın tüylerim diken diken oldu. Sapsağlam insanlar geliyor, 2 saat sonra cesetleri çıkıyor. Yani bu virüs çok farklı bir şey. Bu virüsü ancak birlik ve beraberlikle yenebiliriz. Devletimizin aldığı kararları tamamıyla destek verirsek üstesinden gelebiliriz. Onun için öncelikle Sağlık Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu çabaları ve hükümetimizin yaptığı çabaları ben takdirle karşılıyorum. Bu arada sağlık çalışanlarımızın desteği de asla kaçınılmaz. Biz evdeyiz, ailece evdeyiz. Sağlıklı kalma adına yine evdeyiz. Tüm İzmit'e, Kocaeli'ne, Türkiye'me en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Mutlaka mutlaka evde kalmalarını önemli rica ediyorum. Evde kaldığımız an en azından bulaşıcı hastalığın üstesinden gelebiliriz. Yani en azından bu Koronavirüsünün riskini azaltmış oluruz. Efendim saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten geçirmiş olduğumuz bu sıkıntılı süreçte hükümetiyle, muhalefetiyle tüm siyasi partilerin bu denli özverili birbirlerine desteğinden dolayı da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlık Bakanımızı ve özellikle İçişleri Bakanımızın bu süreçteki çalışmalarından dolayı kolluk kuvvetlerimize ve tüm sağlık çalışanlarına bir kez daha KARBAFED Yönetim Kurulu adına teşekkür ediyor. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Evde kalın, sağlıkta kalın Türkiye.